Tekrar merhabalar. Şimdi bin kilometre olduğunda tekrar paylaşım yapacağımdan bahsetmiştim. Şimdi canlı canlı dokuz yüz doksan dokuzdayız, bin olacak. Sonra verileri paylaşırım. E, bu arada şeyden bahsedeyim. E, iki bin yirmi dört Life paket Tiguan demiştik. Hakikaten, e, dolu bir araç. Kullanımda bir sıkıntı çıkmadı. Bir takım yazılımsal sorunlardan bahsediliyordu ama bu arada bin olduk. E, bin kilometremiz hayırlı olsun. Sıkıntısız bu bin kilometre kadar geldik. Şehir dışına çıkamadık. E, ama şehir içi ve bir iki Ankara Beypazarı ve Ankara Kızılcahamam yaptık. E, şu anda da Ankara Kızılcahamam dönüşündeyim. E, şey iyi. Donanım olarak da hiç fena değil. Tüketim verileri de şöyle yapalım. Bu uzun süreli, yani ne diyor? bin beş kilometrelik tüketimimiz yirmi dört saat kırk yedi dakikalık diyor. Arabayı sıfır aldığımızdan beri. O da Temmuz'un son haftasında aldık. Bu aşağı yukarı işte on beş gün, iki haftaya geçti diyelim. E, toplam tüketimimiz altı nokta üç gözüküyor. Tabii şehir içi olduğu için, e, ortalama hız kırk bir kilometre gözüküyor. Daha çok. E, yakıt aldıktan sonraki tüketimimiz beş nokta altı. O da yedi saat olmuş kullanım ömrü. <clears throat> üç yüz seksen yedi, yapacağımız menzil de altı yüz gösteriyor. E, muhtemelen bu şehir dışı olunca şimdi yani bir daha ağır kullanılacağı için burada, e, tüketimimiz yukarıda çıkabilir. Almayı düşünen arkadaşlar bu konuda çok rahat olsunlar. Sıkıntısız. Hele tüketim benzin olarak çok iyi. Yeni motor, elektrik takviye çok çok iyi. E, şerit takip iyi. Sadece fren kısmında, e, birazcık sertlik hissedeceksiniz. Ya da tedirgin olmayın. Yeni almayı düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Mutlaka test sürüşü yapacaklardır. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. En azından ben yaşamadım. Donanım olarak da bayağı dolu. Mutlaka showroom'a gidip bir incelemek gerekiyor bunu. Bakın. Ee, şu an için söyleyebileceklerim bu kadar. Sonra yine paylaşımda bulunurum. Herkese iyi çalışmalar.